10 yıl çalışan yaşadı, EYT'de yeni fırsat ilk kez ortaya çıktı. Seçimlere kısa zaman kala duyurulan ve kapsamı nedeniyle tepki çeken EYT'de yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. İşte 10-15 yıl arasında çalışmış vatandaşları da kapsayan yeni fırsat. Uzun süren mücadelelerin ardından kabul edilen EYT yasası, içinde barındırdığı prim ve benzeri şartlar nedeniyle tartışmaların odağı olmuştu. TV100'de yer alan habere göre, ilk sigorta başlangıç tarihi erken emeklilik hakkını elde etmek için büyük bir öneme sahip. Bu sistemde kişinin 10 yıllık bir sigortalılık süresi boyunca düzenli olarak prim ödemesi gerekiyor. Şartları ve süreyi tamamlayan kişiler, erken emeklilik hakkını kazanarak maaşlarını almaya başlıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun SGK belirlediği bu düzenleme erken emeklilik için önceden belirlenmiş şartları karşılayan bireylerin emeklilik sürecini hızlandırılıyor.
At the bottom here, it says from developing additional social features for RESTful API and
10 yıllık sigorta yeterli olacak. Prim günü yetmeyen ancak yaşı nedeniyle bunu tamamlama imkanı da kalmayan kişiler, yaştan emekli olabilir. Şartlar ilk sigortalılık tarihine göre değişse de, 10 yılla, yani 3600 günle emekli olmak da mümkün. Normal emeklilik dışında bir de yaşı ilerlemiş fakat prim ödeme gün sayısı az olan kişiler için yaştan emeklilik uygulaması var. Yaştan emeklilik, belirli bir yaşa gelmiş ve normal emeklilik için gerekli prim ödeme sayısını dolduramamış yani yeterince çalışamamış kişilere sağlanan bir haktır. İlk gün ÇO önemli. Yaştan emeklilik şartları ilk kez sigortalı olunan tarihe göre değişiyor. 9 Eylül 1981'den önce ilk kez sigortalı olmuş kadınlar ve yine 23 Mayıs 2002 itibarıyla 15 yıl sigortalılığı bulunan kadınlar 50 yaşında ve 3600 prim günüyle emekli olabilir. Diğer yandan 9 Eylül 1976'dan önce ilk kez sigortalı olmuş erkekler ve yine 23 Mayıs 2002 itibarıyla 15 yıl sigortalılığı bulunan erkekler 55 yaşında ve 3600 gün primle emekli olabilir. Daha geç sigortalı olan kişiler de 10 yılla, yani 3600 günle emekli olma hakkına sahip.
At the bottom here, it says from developing additional social features for RESTful API and
Ancak bunun için aynı zamanda 15 yıllık sigortalılık şartı da söz konusu.